Geçtiğimiz günlerde uzun süre sonra televizyonda dolaşırken Cartoon Network gibi kanallara bakmaya başladım. Küçükken Cartoon Network ve Nickelodeon'u çok izlerdim. Sonra biraz bakındım ve hala bazı efsane çizgi filmlerin ekranda yayınlanmaya devam ettiğini gördüm. Ve hala zevkliydi. Fakat bu çizgi filmlerin hepsi zaten eskilerden beri yayınlanıyordu. Yeni, güzel bir çizgi film yoktu. Peki neden yoktu? Çocuklar niye artık eskisi kadar çizgi film izlemiyor? Bunu düşündüm ve bu videoyu yapma kararı verdim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Günümüzde çocukların ve gençlerin çizgi film izleme alışkanlıkları geçmişe kıyasla önemli ölçüde değişti. Ancak bu değişiklikler bazı eleştirilere neden oldu ve birçok kişi günümüz çizgi filmlerinin kalitesinin düştüğünü savunuyor. Peki günümüz çizgi filmleri neden bu kadar berbat oldu? Çoğu çizgi film stüdyosu ticari başarı elde etmek için geniş kitlelere hitap etmeye odaklanmış durumda. Bu durum içeriklerin biraz daha yüzeysel ve ticari talepleri karşılamaya yönelik hale gelmesine neden olabilir. Yaratıcı özgürlük genellikle ticari beklentilere kurban gidebilir. Bu da kaliteli ve derinlemesine hikayelerin yerine daha basit ve genel kabul gören konuların tercih edilmesine yol açabilir. Mesela eskiden olan çizgi filmler büyükler tarafından bile zevkle izlenebiliyordu. Aileler çocuklarıyla birlikte oturup zevk ala ala izliyorlardı. Çünkü çizgi filmdeki işlenen hikaye yaşı büyük olanların bile ilgisini çekebiliyordu. Birçok eski çizgi film klasikleri büyük yeteneklere sahip yaratıcı ekipler tarafından hazırlandı. Ancak günümüzde bazı stüdyolar hızlı üretim ve düşük maliyetli çözümlere odaklanarak nitelikli ekipleri ihmal ediyor. Ekipte yaratıcı bir vizyon olmadığı sürece o çizgi filmin iyi olması çok zor. Günümüzde bunu birçok filmde görüyoruz. Çizgi filmi çıkarmış olmak için çıkarıyorlar. Sonra ne oluyor? Gram izlenmiyor ve tabii ki en sonunda böyle yapa yapa batıyorlar. Mesela eski çizgi filmlerde birçok çeşitlilik ve toplumsal konular ele alınabiliyordu. Karakterler ve hikayeler özenle yazılıyordu. Mesela Ben 10'in ilk hallerini hepimiz biliyoruz. Güzel bir evren, karakterler güzel yazılmış, uzaylılara kadar güzel yazılmış bir çizgi filmdi. Karakterlerin dinamikleri, Ben 10'in daha o yaşta böyle bir sorumluluk alıp ne yapacağını bilememesi falan filan, bunlar güzel konulardı ve izleyici ekranda tutabiliyordu. Şu an bile o dönem Ben 10 izlemiş kişilerin arada açıp Ben 10'i tekrardan soluksuz izlediğini düşünüyorum. Mesela The Simpsons. Klasikleşmiş bir animasyondur ve aile yaşamını toplumsal eleştiriyi konu alır. Mizahi üslubu zengin karakter çeşitliliği ile uzun yıllardır popülerliğini koruyor. Hala yaptıkları gelecek tahminleriyle bile gündeme gelebiliyorlar. Örneğin Sünger Bob'taki karakterler 7 ölümcül günahı temsil eder. Bu tarz detaylar gerçekten güzel ve yaratıcı. Mesela Tom ve Jerry çizgi filmindeki bir bölümde toplumu eleştiren güzel ve üzücü bir detay yer alıyor. Bölümde kedilerin öteki dünyaya gidiş nedenleri gösteriliyor. Bolca insanları eleştiren bir sahne. İsterseniz bir göz atalım.
Name Butch. Cause of decease, lost fight with bulldog. Pass granted.
Frankie. Struck with flat iron while singing on a backyard fence. Pass. Aloysius. Oh, so you didn't see the steamroller coming, huh? Go ahead. Fluff, muff, and puff.
Yani demem o ki artık böyle detaylar hiçbir çizgi filmde kullanılmıyor. Sonuca gelirsek. Günümüz çizgi filmleri eleştirilere maruz kalsa da bu durumun değiştirilebileceği umudu var. Yaratıcı ekiplerin çeşitlilik ve temsil konularına daha fazla odaklanması, ticari baskılara direnç göstermesi ve izleyici kitlesine daha derin ve anlamlı hikayeler sunması çizgi film endüstrisinin tekrar yüksek standartlara ulaşmasına yardımcı olabilir. Bu şekilde gelecekteki nesiller hem eğlenceli hem de düşündürücü çizgi filmlerle büyüme fırsatı bulabilirler. Fakat gerçekçi olmak gerekirse, günümüzde çocuklarımızın bu çizgi film kültürünü kaybettiğini söyleyebilirim. Bunun nedeninin bir tık da artık devrin değişmesi olduğunu düşünüyorum. Çoğu çocuğun elinde bir telefon ve tüm yapacağı şeyler genellikle onun içinde. Sosyal medyada takılıyor, oyun oynayabiliyor. Günümüzün çocukları genellikle böyle. Artık bunu kabullenmek gerekiyor. Maalesef bu gerçek böyle. Ama bu çizgi film kültürünün geri gelmeyeceği anlamına gelmiyor tabii ki. Biraz önce dediğim gibi, güzel yazılmış bir hikaye, güzel yazılmış bir senaryo ve güzel bir yapım ekibiyle izlenebilir çizgi filmler yapılabilir. Fakat eskisinin yerini tutmayacağı çok aşikar. Maalesef eskiler artık eskide kaldı. Peki sizce günümüz çizgi filmleri neden bu kadar berbat oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.